Parlak fikirler bir ürün yaratır. Dahiyane fikirlerse bir sektör. Fazla mı iddialı oldu? Bu bir ZBS reklamı. Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası. Orası su götürmez. Kendisi de su geçirmez. Sağlamlıksa bilin ki endüstrinin demir atları ilk adımlarını ZBS üzerinde atıyor. Üretenler der ki çark durursa dünya durur. ZBS bunu bilir. 2 saatte kurur. Sürçülisan ettikse affola. Maksadımız başarılarımızı büyütmek değil, aklınızda canlansın diye küçültmekti. Başka nasıl anlatabilirdik ki imzamızı? 3 milyon metrekare zemini boyadığımızı.
Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde havanın parçalı çok bulutlu, aralıklı sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz 13, gece 9 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 12, gece 7 derece. Atabey gündüz 11, gece 8 derece. Eğirdir gündüz 12, gece 8 derece. Gelendost gündüz 12, gece 8 derece. Gönen gündüz 11, gece 7 derece. Keçiborlu gündüz 11, gece 7 derece. Senirkent gündüz 12, gece 8 derece. Sütçüler gündüz 14, gece 9 derece. Şarkikaraağaç gündüz 13, gece 6 derece. Uluborlu gündüz 12, gece 8 derece. Yalvaç gündüz 13, gece 7 derece. Yenişarbademli gündüz 12, gece 6 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.